Hepinize yeni bir video ile merhaba. Bu sefer farklı bir video ile geldim karşınıza. Saç boyama. <laughs> Bu videoda şöyle bir sıralamam olacak benim. Saç diplerimi açacağım. Sonrasında da boyayacağım. Eğer çok uzun bir video olmazsa en sonda keratin yapacağım saçlarıma. Ama çok uzun olursa keratini ayrı bir video olarak yapacağım. Ben şimdi hiç vakit kaybetmeden saçlarımı <laughs> açmaya başlamak istiyorum. Şöyle. Ben öncelikle işe saçlarımı ikiye ayırmakla başlayacağım. Şöyle, şöyle ayıracağım. Yani ben bu şekilde yapıyorum her zaman. Açma işlemini de boya işlemini de her zaman enseden başlıyorum. Önce şöyle bir tutturacağım saçlarımı. Geliş güzel. Yani ben boyamaya da açmaya da böyle çift taraflı gidiyorum. Bir sağdan parça alıyorum, bir soldan. Sağ sol olarak gidiyorum. Daha kolay oluyor o zaman benim için. Ve tabii her zaman enseden başlıyorum. Açmaya da boyamaya da. Karşımda ayna var benim.
Evet, ben saçlarımı yıkadım, geldim. O da bu şekilde. Şöyle göstereyim. Şimdi boyamaya geçeceğim. Ben bu sefer bu iki boyayı karıştıracağım. Böyle karıştıracağım. İkisini dediğim gibi ben farklı farklı kullanıyorum ama aynı tonlarda. Yani markalar değişiyor. Ama genelde numaralar, renk aynı oluyor. Dediğim gibi ya palette 877 ya Garnier 740 ya da Igora 777 kullanıyorum. Ama bu sefer bu ikisini karıştıracağım. Bir de ilk defa deneyeceğim ben de. İçinden çıkan oksidanlarla değil, şu daha düşük bir oksidan aldım ben ayrıyeten. Onunla boyayacağım. Bakalım nasıl bir sonuç çıkacak bilmiyorum. Bunların içinden çıkanlar herhalde 30'luk. Evet, 9'luk bunlar. Bendeki şu an 3'lük. Belki bundan 6'lık çıkıyor olabilir. Çünkü 7 numara bu. Boyamaya başlamadan önce şöyle bir şey söylemek istiyorum. Ben bu boyaların içinden çıkan şu hani boyadan sonra yapın dedikleri kremleri boyadan sonra yapmıyorum. Direkt boyanın içine karıştırıyorum. Ve o şekilde saçıma sürüyorum boyayı. Ve yumuşacık oluyor saçlarım. Hiçbir zaman sonrasında kullanmıyorum ben bunu. Hep boyanın içine koyuyorum. Bunu da söylemiş olayım. Yani ben böyle yapıyorum. Ben açıcıyı 20 dakika beklettim saçımda. Hep kontrol ederek. Ama ne kadar kontrol edersem edeyim buradaki bu ince olanlar ve ensedeki bu ince olanlar her zaman daha açık oluyor. Boyadığım zaman geçiyor tabii, sıkıntı olmuyor. Bunu sıkalım.
Evet, ben saçlarımı yıkadım, kuruttum, geldim. Evet, son durumu budur saçlarımın. Aslında fön çeksem ya da böyle bir kat bir düzleştirsem daha belli olurdu. Ama ben ısı uygulamak istemedim. Zaten aynı gün içerisinde hem açtım hem de boya yaptım. O yüzden bir de ısı kullanmak istemedim açıkçası. Yani ekstra sadece kuruttum. O da bu şekilde saçlarımın rengi. Resim koyacağım zaten videonun sonuna. Önceki ve sonraki hali diye. Oradan da aradaki farkı görebilirsiniz. Benim daha önceki yaptığım boyamalardan bu seferki yaptığım biraz daha koyu oldu. Onun da sebebini zaten söylemiştim başta. Oksidan farklılığından. İçinden çıkan oksidanı değil, daha düşük bir oksidan kullandım ben. Bu şekilde daha uzun süre kalacağını düşündüğüm için öyle bir şey yaptım. O hani akma süresini biraz daha uzatabilirim diye. Aslında akmış hali de benim hoşuma gidiyor ama tabii ne kadar ertelersek o kadar uzun kullanabiliriz. O yüzden bu kez böyle bir şey denedim. Bakacağım aradaki farka. Ben de durum bu. Böyle beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videomu beğendiyseniz beğene basmayı, bana destek olmak isterseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.